Bir balık nasıl olur da pil, tel ya da devre olmadan altı yüz volt üretebilir? Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Bir elektrik yılan balığının içinde binlerce minik biyolojik pil bulunur. Bunlara elektrosit denir. Her biri küçük bir yük taşır. Tek başına hiçbir şey ifade etmez. Ama yılan balığı hepsini aynı anda ateşlediğinde sanki tek ve kusursuz bir yıldırım şoku gibidir. O kadar güçlüdür ki bir atı yere serebilir, bir yırtıcıyı sersemletebilir, hatta gerekirse öldürebilir. Üstelik elektriği rastgele etrafa saçmaz. Yılan balığı nişan alır. Karanlıkta bir balığın en ufak kas hareketini hisseder, hizalanır ve tam isabetle vurur. Ve işin çılgın kısmı şu. Saniyede dört yüz defaya kadar elektrik darbesi gönderebilir. Her darbe miniciktir. Sadece birkaç milisaniye ama arka arkaya dizildiğinde ölümcül bir hassasiyet oluşturur. Biz elektriği birkaç yüzyıl önce keşfettik. Yılan balığı ise milyonlarca yıldır yıldırımı kullanıyor.